Aa, burada.
İstersen aşağı ormana gidelim.
Arkamdan topuz da geliyor. Dövsene. Bırak lan beni. Maymun. Topuz atıyor bir de. O. Arkamda koşuyor ya, ses var.
Geleceğim şimdi.
Acaba sesler çıkarıyor. <laughs> Tüm şeyi turladık beraber.
Hala geliyor mu arkandan?
Geliyor.
Eve doğru kaçsana, geliyorum. Çıkıyorum evden.
Evi neredeydi ya?
İşarete bak. Ha, gördüm.
<laughs> Gördün mü?
Açığa çık su kenarına. Bir hit. E sen öbür tarafa gidiyorsun ya. Eve kaçtım.
Kaçıyorum kaçıyorum. Döndüm.
Bir hit daha attım. Canaz.
Döndüm.
Kaç kaç kaç.
Vur ona.
Öldü. Öldü. Headshot yedi. Duymadın mı sesini?
Duydum.